İnsanları zehirleyen evlattan değil, gece 12'ye kadar kumar masalarında oturup hanımı geç açtığından dolayı kapıyı bacayı kıkan o kişilerden bahsetmiyorum. Hayırlı evlat ve hayırlı kişilerden bahsediyorum. O evlatlarımızı hayırlısıyla yetiştireceğiz. Evlerimiz mescit olarak yeri geldi kullanacağız. Evlerimizi kütüphane olarak kullanacağız. Evlerimizi namaz kılan bir mekan olarak kullanacağız. Evlerimizi yemek yenen bir yer olarak kullanacağız ve evlerimizi istirahat edeceğimiz yer olarak kullanacağız. İşte yine görevlerimizden birisi de çocuklarımıza sahip çıkmak. Çocuklarımıza sahip çıkmak. Onların eğitiminden, onların okumasından, onların gelişmesinden, onların yeryüzündeki hayat yaşantısını ölünceye kadar. Ne kızımızın ne erkeğin ben büyüttüm, askere yolladım. Ondan sonra da ev verdim, becerdim. Ben bundan sonra bunlara karışmıyorum deme hakkına sahip değiliz. Ölünceye kadar bakacağız. Kızımız olsun, damadımız olsun, evladımız olsun, bunlara bakmak zorundayız. Yani sahip çıkmak zorundayız. Küçüklüğünden başlayıp ölünceye kadar olan zamanda hem onlar hem de biz İslam üzere hayatımızı, İslam üzere yolumuzu, Kur'an üzere hayatımızı ve yolumuzu devam ettirmek zorunda ve mecburiyetindeyiz. Evet değerli kardeşlerim, işte bir Müslüman, Müslüman olarak doğdu elhamdülillah, Müslüman olarak yaşlandı ve Müslüman olarak da diyor Allah Celle Celaluhu, eğer ölürse onun gideceği yer vardır ki cennet. Ben ona kefilim. Müslüman olarak yaşamayı, Müslüman olarak da yaşlanmayı ve Müslüman olarak da ölmeyi Mevla bizlere ve sizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim.